Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma, yine bir Conquer Online videosuna hoş geldiniz. Ee, yaklaşık bir haftadan beri yoktum. Bunun sebebi, yani başlıca sebebi e, rahatsızlığım e, daha fazla e, artmaya başladığından dolayı e, video, yani videoyu da geçin, bilgisayara dahi oturmadım. E, yılbaşını hasta olarak geçirdim. Hatta öyle söyleyeyim, e, yeri gelmişken de yeni yılınızı biraz geç oldu ama e, inşallah mutluluk, huzur e, getirir bize. Yeni yılımız iki bin yirmi altı yılı. E, ben hasta olarak geçirdim, rahatsızlandım. E, daha önceki videolarda zaten bunları size söylemiştim. E, son iki gün kala, yani yirmi dokuzunda falan hastaneye kaldırıldım. Hastaneye gittim. Öksürük çok fazla olmaya başladı ve uykumdan uyandırdı yine. O yüzden artık işim, yani hastaneye gideceğiz, ne gerekiyorsa yapılacak e, diye söylediği için hastaneye gittik. İşte serumlar, ebeler, nikahlar, iğneler, e, hava falan verildi. E, onlarla birlikte bir poşet ilaç e, verdi sağ olsun doktorlar. E, bayağı bir azalttı diyelim. E, öksürük falan bayağı kesildi. Sadece biraz sesim e, boğuk çıkıyor. E, bu yüzden pek fazla video ç-, yani videoyu çekmeyi bırakın, gerçekten bilgisayara bile oturmadım. Öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle bir olay var bir de, e, bunun için gerçekten özür dilerim. E, Legend Conquer e, bitiyor mu? Hmm, bana sorarsanız bitmek üzere. Niye? Çünkü e, oyuncu sayısı bulamıyoruz. Yani bunun sebebini ben çözemedim. Yaklaşık bizim guildimizde bir otuz dokuz kırk kişi falan var. E, guild savaşı vardı pazar günü. Guild savaşına girdim fakat e, karşı rakipten bir kişi vardı. O da Hardcore diye bir kardeşimiz, yani Demon. E, Demon'la girdi. Ayrıyetten e, Rakue ve Mürsel Oksijen Reis, bu üç arkadaş e, Alpha Guild'ine geçti. O şekilde kendi aramızda bir kapışma e, yaptık. Kapışma düzenledik. Yani Guild savaşı olsun istedik artık. E, o şekilde bir Guild savaşı yapıldı. Bunun da videosunu çekmek istemedim. Çok fazla kişi olmadığı için. Aslında e, bizim guild fulldü. Yani yaklaşık e, üç tane water vardı bizden. E, onlardan bir tane water vardı. Aslında hmm, kalabalıktık. Ama sadece bizim guild maalesef. E, kendimize rakip, rakip guild bulamıyoruz. Maalesef e, oyuna gelen kardeşlerimiz, oyuna gelen arkadaşlarımız da çok fazla.
Oynamadılar. Nedenini bilmiyorum. E, yani full item verdik. Ne bileyim free V I P verdik. E, online puanlardan, vote puanlarından bir sürü e, Stone'dir, ne bileyim Dragon Ball'dır vesairedir var. E, drop rate'miz düzgün. Yani item düşürme oranımız düzgün. E, G P C yine aynı şekilde e, güzel düşüyor. Ama sebebini gerçekten ben e, çözemedim. Bunun olayı nedir bilmiyorum. E, şöyle bir olay, artık gelin de diyemiyorum. Çünkü e, Conquer Online P V P serverlarında şöyle bir durum oluyor. Siz V P S satın alıyorsunuz. Yani bu oyunu kurabilmek için, bu oyunu yönlendirebilmek için V P S satın alıyorsunuz ve kod yazarak e, belirli nesneleri N P C'lere ekleyebiliyorsunuz. Bunun karşılığında da dolar üzerinden belirli bir ücret ödemeniz gerekiyor. E, bizim oyunun kurucusu biliyorsunuz Türk Fatih kardeşimiz. E, yani her ay cebinden tahmin ediyorum ki on beş bin gibi bir rakam çıkıyor ve yani sürekli sürekli cepten çıkıyor, geliri yok. Cepten çıkıyor, geliri yok. Ee, bu yüzden bu kardeşimize de bence e, sıkıntı oluyor. Ee, bana sorarsanız yani bu ay bence son bu Conquer. Yani Legend Conquer bu, bu ay bence bitecek. E, çünkü bu zamana kadar ben kendisinin ağzından hiçbir zaman e, duymadım. Ben oyunu kapatacağım, ben oyunu bitiriyorum diye bir şey duymadım. E, iki gün önce konuştuk kendisiyle. E, büyük ihtimalle sunucuyu kapatacak. Yani bir yere kadar yetişebilir. Çünkü dediğim gibi her ay on beş bin lira cebinizden çıkıyor fakat geliri yok. E, yani emeğinin karşılığını alamadı. Benim görüşüm, çünkü dediğim gibi her şeyi yapmaya çalıştı. Şu eksik diyorduk, yapıyordu. Bu eksik diyorduk, yapıyordu. İlerletebiliyordu yani, e, eksikleri tamamlayabiliyordu. Yani sebep nedir ben çözemedim. E, oyunumuzda az kişi oldu maalesef. Ne olur belki atıyorum, örnek veriyorum, bir guild e, rakip gelir karşımıza. O da tahmin etmiyorum gelebileceğini. Ya da ne olur en fazla birkaç hafta e, şu guild'deki arkadaşlar dağılır. Yani atıyorum Mürsel e, çok güzel oynuyor kendisi. Buradan selam olsun ona. E, eli kolu sağlam oyuncu. Mürsel'le atıyorum, örnek veriyorum, e, Rakue, e, Rokue artık ismi nasıl okunuyorsa, Matkap bu benim okul arkadaşım. E, karakterini değiştirdi, böyle bir karakter açtı. Atıyorum ikisi bir guild kurar. E, biz rakip olarak e, onlara karşı oynarız. Bilmiyorum, belki bu şekilde düzelebilir. E, belki de düzelmez, belki de kapanabilir. O yüzden e, kimseyi artık davet edemiyorum maalesef. Yani yine de oyun linkini ben açıklamalar kısmına bırakacağım.
E, bilginiz olsun. Gelen arkadaşların da çok, yani videodan gelen on kişi kadar bir e, arkadaşımız var. Çok fazla durmadılar ama e, duran kardeşlerimiz de var. E, onların da eline emeğine sağlık. E, haklarını helal etsinler. Çünkü gerçekten bir ay iki ay artık uğraş verdiler karakterlerini yapabilmek için ama maalesef e, sonuç bu. Yani oyunda çok fazla kimse olmadığı için, P K döndüremediğimiz için yani bir yerden sonra e, eksiye doğru gitmeye başlıyoruz. Sanırım kapanacak diyeyim ben sizlere. Yani son kapanmadan önce bir king yapalım. Şöyle dokuz yüz dokuz yüz basayım ben yine. otuz otuza geldik. Bayağı bir G P'simiz vardı. bin, bin yüz falan vardı. Ben onu e, geçen Guild Savaşı'nda bastım. Artık burada da basayım. King yazısı gözüktü. Birinci, birinci sıraya yerleşelim. otuz üç milyon beş yüz K e, parayla birinci sıraya yerleştik. E, video bu kadar değil. Onu söyleyeyim. E, yaklaşık iki gün önce, üç gün önce pazar günü bir sunucu açıldı. O sunucuya girdim. E, hoşuma da gitti aslında. Sizlere de göstermek istiyorum. E, Zerionko. Yani bana sorarsanız e, sistemi güzel. E, açılış ekranında da F P S sabitleyebiliyorsunuz. Ayrıyetten siyah mod benim en çok sevdiğim mod gelmiş. E, açtığımda göreceksiniz onu da zaten. Rola Scale, bunu ben sürekli söylüyordum. Dalga geçiyorlardı benimle. Bütün sunucularda bu olay var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Efektleri silebiliyorsunuz. E, mouse'la alakalı ben herhangi bir şey yapmıyorum. E, bu şekilde bir e, ayarlama olayı getirmiş G M. Türk değil. E, bunu size söyleyeyim. Oyunumuzu açalım. E, biraz bir item kastım ben orada. Bir şeyler yaptım. E, bilginiz olsun. Ses için kusura bakmayın. Oyuna girdiğimde ayarlayacağım. E, yaklaşık dokuzuncu sırada falan olması lazım. Yani ilk ona on Extreme Top e, ona baktım. Dark Mode. Abi mükemmel. Dark Mode çok hoşuma gidiyor benim. E, bayağı da güzel, keyifli. E, şuradan on iki saatte bir vote puan veriyorsunuz yine bunda.
Şurada online puanımız var. Yine aynı şekilde diğer e, sunucuda olduğu gibi vote puanlarımız var. Ayrıyetten bunu ben söylemiştim. Bu çok hoşuma gidiyor. E, bütün P K'ların ayrı N P C'si var abi. Bu olay çok güzel. Conquer P K var. Top Black var. Killer P K, Gender P K, Class P K. Bunları tek tek ayrı ayrı e, olayları var. Ayrıyetten S S F B'ninki yine burada. Onu göstereyim. Ondan sonra ee, şurada kasılma yeri var. Kasılma yerinde de gördüğünüz gibi bayağı bir arkadaşımız var. Ee, oyunda kaç kişi var onu da göstereceğim sizlere. Bilginiz olsun. Şu anda burası bayağı bir kalabalık. Ee, R B yapanlar, işte level kasanlar, item leveli kasanlar vesaire bütün hepsi burada. Şimdi bir de boss olayları var burada. Herhangi bir boss'a istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz. Bence bu güzel. Daha boss olmadığı için şu anda göndermiyor. Ee, boss çıktığında gönderecek. Bilginiz olsun. Ee, bu şekilde bir sunucu artık buldum mu diyeyim, denk getirdim mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Buna başladım. Ufak ufak kasıyorum şu anda. Ee, yani bakalım şöyle. Daha önceki videolara yorum atan arkadaş vardı bir tane. İşte basit yapmışsınız oyunu, full artı altı item veriyorsunuz vesaire. Bunda öyle bir şey yok. İtemlerin hepsini gördüğünüz gibi kendim ee, çift soket yaptım. S D G bastım. Daha bunların eksi birden eksi yediye damage basmam gerekiyor. O da var. Sword Master'ımız çıkmış. Oraya istediğiniz şekilde gidebiliyorsunuz. Bunu kesebilir miyim bilmiyorum. Çünkü ee, hiç denemedim. Öyle diyeyim sizlere. Şöyle az bir şey sesini açalım bunun. Can yeniliyor. Yani Sword falan atıyor vesaire. Efektleri falan güzel. Benim hoşuma gitti. Bir de siyah mod olması benim ilgimi çekti. Buradan istediğiniz gibi girip tekrardan geri çıkabiliyorsunuz. Ayrıyeten e, burada paketler var. Yani bu paketleri alarak bence daha kolay olmuş. Daha kolaylık olmuş bu. İçinden kaç tane çıkıyor? beş tane çıkıyor. Bence daha güzel olmuş bu. Toplastman var. Mesela buraya da girebiliyorsunuz. Bunların hepsinin birer saati var. Bakalım denk gelirse eğer o saatlerde e, onlara da giriş sağlarız. E, Elite P K var burada. Elite Guild, yani bu küçük guild savaşı. Öyle size söyleyeyim sizlere.
Yani güzel bir sunucu yapmış e, arkadaş. Sistem yine aynı. E, item kasıyorsunuz, farm yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde diğer sunucumuzda olduğu gibi burada da e, buradan görev alıp mesela Peasant'larda aldım ben. Şu an sıfır görev. bir, iki oldu. Mesela örnek gösteriyorum şu anda. Bunu zaten Archer'la yapıyorsunuz. Şu sol üstte yine diğer sunucumuzda olduğu gibi burada da aynı şekilde ee, görev yaparak artı üç stone alabiliyorsunuz. Bir de artı beş stone yeri e, vardı ama inanın orasının nerede olduğunu şu anda bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi daha yeni başladım sunucuya. Herkes burada kendine item yapıyor. E, item verme olayı yok. Yani bound item veriyordu biliyorsunuz bizim şurada Legend Conquer'de. Bound item veriyordu burada. Şurada aslında ama maalesef e, bunda öyle bir olay yok. Ve ayrıyetten siyah mod e, benim ilgimi çekti. Bence güzel bir olay. Dediğim gibi itemleri kendiniz yapıyorsunuz burada. Eksi birinden çift soketine, işte S D G'sine varana kadar. Ee, S D G gelecek diyordu kardeşimiz. S D G gelmiş fakat benim G P C'm şu anda maalesef yok. Ee, G P C kasma olayını zaten biliyorsunuz. Av yaparak G P C kasılacak. Ee, bu sunucunun da ben internet sitesi adresini, Discord adresini açıklamalar kısmına bırakacağım. Yani oynamak istiyorsanız e, gelirsiniz. Artık dediğim gibi e, hiçbir sunucuya güvenmiyorum maalesef. E, şunu geri verelim. Çünkü Trojan'le o görevi yapmak biraz saçma olur. E, Archer'da dediğim gibi bir tane Archer'ım var. Archer True Archer yaptım. E, yine aynı şekilde. Hatta isterseniz ona da girelim şöyle. Yani açılış ekranı falan güzel, hoş. E, buradaki ayarlarınızı e, kendiniz yapabiliyorsunuz. Hoş, güzel. Yani ben hoşuma gitti sunucu. Diğer sunucuda dediğim gibi kalacak. Diğer sunucuyu bırakmayacağım yani. Ses için özür dilerim. E, diğer sunucu kapanana kadar ben oradayım. Zaten itemlerimizi fullledik orada. Full artı sekiz yaptık. İtemlerimiz full artı sekizde e, kaldı. Yani savaşlar olur, P K'lar olur vesaire, cart curt e, olduğu sürece hani hayırlısıyla oradayız kapanana kadar. E, burada a, şeyi de getirmiş büyük ihtimalle. Bir saniye ben şuradan kamerayı iki dakika kapatayım. O değil şu. Şu sol altta görüyorsunuz bak otokomprese yapıyor. Gördüğünüz gibi.
İteminizde varsa eğer artı üç yapmış mesela. Bende e, e, ring üç tane olduğu için artı üçe çevirmiş, artı iki yapmış vesaire vesaire. Bakalım bunları yapacak mı? Şöyle bir azıcık hareket edelim. Sol altta yazıyor zaten yaptığında. Herhalde e, daha sonra yapacak. Bu e, bence güzel bir şey. Bence güzel bir olay. Yani otomatik compose yapıyor. Hiç e, sizi uğraştırmıyor. Diğer türlü çünkü ben bunları kendim te- hep tek tek elle yaptım hepsini. Ama e, dediğim gibi hiç e, uğraşmanıza gerek yok. Bunları komple kendisi e, yapıyor. Bilginiz olsun. Bu zaten dün e, Restart'ta güncelleme gelecekti. Bunun geleceğini G M söylemişti Discord üzerinden. E, buradaki G M de yani bana sorarsanız bence iyi. Çünkü e, ne sorarsam ne yapılması gerektiğini söylüyor. Konuşma olayı var. Görevde mesela yirmi K görev var şurada. İsterseniz bir bakalım ona. S D G'ler gelmiş, Mongem'ler gelmiş. Bunlar zaten yoktu. Daha yeni getirdi. Fakat şöyle bir şey. Bende Gypsy vardı. Bu Gypsy sıfırlanmış. Bunu bir konuşayım bakalım. Sebebi nedir? Archer turu Archer yaptım yine. Mis gibi. İtem kasmak için mükemmel oldu bence. Buna hiçbir item almadım. Ee, bunlarda da şöyle bir olay var. Free item sadece şunları veriyor size. O da <coughs> çok özür dilerim. Hala dediğim gibi ee, rahatsızlığım biraz var. Şu an Bird'lerde hala sanırım e, item kasam var. Bir de kodlarımız var bizim arkadaşlar. E, şöyle trash yazdığınızda şu şekilde olması lazım. Aynen. Şu düşen itemleri e, siz de saklayabiliyorsunuz. E, bir de yanlış bilmiyorsam eğer e, G M'nin söylediği e, yeni gelen arkadaşlara yardımcı olabilmek adına yanlış bilmiyorsam e, şey yapacaktı. E, V I P beş verecek. Burada V I P beş var bildiğim kadarıyla. Bakalım. Evet, burada V I P beş var. Ee, yani V I P beşinizi verecek diye biliyorum. Ee, level kasmak e, çok zor değil. Ee, Archer'ı yani yaklaşık bir yarım saatte bir saatte yüz otuz yedi yapıyorsunuz. Ee, ayrıyetten yine diğer sunucuda olduğu gibi Mobco olayı var diye biliyorum. Gene de bir bakalım, kontrol edelim var mı yok mu. Gördüğünüz gibi sol üstte yazıyor. Onun da N P C'si Twin City'dir büyük ihtimalle. Ee, oradan artı beş stone'unizi alabiliyorsunuz.
Başka bu sunucuyla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı? Sayısını gösterecektim ben sizlere, değil mi? Şöyle yapalım. E, vote puanıyla girecektim normalde. Vote puanını açmadığı için e, direkt sitenin kendi yerinden göstereyim ben size. Şurada e, bir, iki, üç, dokuzuncu sıradaydı en son. Aynen, hala dokuzuncu sırada. iki bin yüz puanı var. E, açılma tarihi işte lag yok vesaire. Orijinal dört tane karakter var. Ninja yok. Eski olaylar vesaire vesaire. Sunucuya bir girelim. Şurada gördüğünüz gibi kırk iki online sayısı var. Ee, buradan da direkt Discord adresine yönelebilirsiniz. Ee, Türkiye'de maalesef Discord <laughs> yasak olduğundan ee, direkt atmıyor. Bilginiz olsun. Yani e, bana sorarsanız, yani oynamak isterseniz buyurun. Daha yeni açıldı zaten sunucu. Ee, yeni açıldığından dolayı yani bu kadar kalabalık oluyorsa e, bence devamı gelir bana sorarsanız. Burasının ben yetmiş olduğunu da gördüm. Dün akşam oyundaydım zaten. Ee, dediğim gibi sunucuya şuradan dokuzuncu sırada gelebilirsiniz. Yani diğer sunucu da nerede bilmiyorum. Ona da bakalım isterseniz. Legend Conquer. Çok güzel gidiyordu başlarda ama maalesef kırk ikinci sırada. Bunu ben e, altıncı yedinci sırada görmüştüm. altıncı ve yedinci sırada. Maalesef. Ee, dediğim gibi Zeryonko oynamak isterseniz buyurun gelin. Ee, daha yeni sunucu zaten. Şöyle göstereyim. Yani idare eder. Ee, çok fazla sunucu var. Maalesef şurada yani çok aşırı fazla sunucu var. iki yüz iki yüz elli tane sunucu var. Gerek var mı? Bence gerek yok. on tane sabit sunucu yapacaksın. Herkes oynayacak. Şu Immortal Co mükemmel. Ama bunda çok karışık. Yeni seri bu. Dragon Conquer. Bu White Conquer ve Black Conquer'ın ee, sahibi, kurucusu. Yaklaşık yedi yıldan beri var oyun. E, fakat oyunu ben önermiyorum. Onun da videosunu çekeceğim. Büyük ihtimalle öyle tahmin ediyorum. Aklımda bir e, olay var. Yapabilirsem onu da yapacağım.
Her yıl sıfırlanıyor. Artık her yılı da geçti. Tahmin ediyorum ki altı ayda bir o oyun sıfırlanıyor. Ama ne hikmetse bütün e, oyuncular orada. Çözemediğim bir olay. E, maalesef böyle bir sıkıntı var e, o sunucuda ama herkes de o oyunu oynuyor. Ben de oynadım zamanında, yaklaşık bir on ayımı harcadım. Bunu daha önce de bahsetmişimdir sizlere. Full artı on iki çar yaptım. Sadece botum artı sekizdi. Ee, ve sunucu resetleyeceğini söyledi G M. İşte yazı yazdı ekranda. Sunucu resetlendi. Ee, telafi ödülü mü diyeyim artık ne diyeyim, hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey vermedi bana. İşte ben dedim eski oyuncuyum. Ee, bir şeyler vermen gerekiyor. Emekle ben yaptım karakterimi. Ee, kayıtları da vardı onun yine aynı şekilde. Ee, ama hiçbir şekilde hiçbir şey alamadım maalesef. Ee, ta ki sonradan öğrendim o oyuna real para, yani e, gerçek parayla dolar üzerinden o kişiden item alıyorsunuz ya da ne bileyim stone alıyorsunuz. Ee, onları size geri veriyor ve bir kısmını geri veriyor. Maalesef böyle bir olayımız oldu. Ee, yani bu benim ikinci e, oyundan soğuma sebebim. Legend Conquer maalesef dediğim gibi oyuncu sayısı az olduğundan dolayı e, oynayamıyoruz, oynamıyoruz. Kişi sayısı yok çünkü yapacak bir şey yok. Ben sürekli size dediğim gibi farm videosu çekip atmak istemiyorum. E, olay bundan ibaret. Dediğim gibi bu olaya başladım. Bakalım. E, bence güzel güzel gibi duruyor. Hoşuma gitti. Oyunun efektleri mefektleri güzel. E, siyah mod olması biraz ilgimi çekti. Gözlerimizi fazla yormuyor çünkü. Daha hani şeyi bile yapmadım. S S F B bile üç seviye daha. Sting iki seviye hala. Daha bunları bile yapmadım. E, dediğim gibi sunucuya yeni başladım ben. Bayağı da bir e, kardeşimiz var. Bakalım otuz altı kişi e, sadece donasyona para yatırmış. Ve yetmiş kişi e, oyunu kurmuş, yüklemiş. E, gelmek isteyen kardeşlerim, gelmek isteyen arkadaşlarım varsa buyursun gelsin. Dediğim gibi Legend Conquer'e de beklerim. E, Zerion Conquer'e de beklerim. E, iki sunucu da bana göre güzel şu anlık. E, Legend Conquer'de çok fazla emeğimiz var. altmış tane videonun altmışı da oraya ait. Yani şuradaki sunucuya ait biliyorsunuz. Bosslar duruyor. Bosslara kimse kesmiyor. G P S'imiz duruyor. Yani full artı sekiz char. Yani buram buram emek yatıyor burada. Ee, ama maalesef Karşımıza rakip yok. Dediğim gibi hangi sunucuya gelmek isterseniz, hangi sunucuya e, oynamak isterseniz buyurun gelin. E, ama dediğim gibi Legend Conquer tahmin ediyorum ki yani e, kesin bir sonuç değil bu. Bence bu ay e, sonlanacak. Bana öyle geliyor. Çünkü maalesef yani her ay cebinden para kimse. Yani en düşüğünü söyledim ben sizlere. Yani en düşük fiyatı on beş bindir diye tahmin ediyorum onu da. Kendisiyle konuşmadım G M'nin. Ee, tahmin ediyorum ki kapanabilir dediğim gibi. Artık farklı farklı sunucularda, e, kendimizi deneriz. Bu sunucu güzel gelir. Bu sunucuda devam ederiz. Farklı sunucular, e, aklımda şey var. E, farklı farklı sunucularda guild savaşlarına girmek ya da ne bileyim pole savaşları olur. Pole savaşlarına girmek var. E, onların da artık bakalım denk gelirse videosunu yaparız, videosunu çekeriz diyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet diyorum. Sormak istediğiniz bir, e, sıkıntı, bir problem varsa Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet diyorum. Görüşmek dileğiyle.